Herkese selamlar arkadaşlar. Lost Ark'a biliyorsunuz son zamanlarda çok fazla güncelleme geldiği için ve çok yoğun olduğu için özellikle akşam vakitlerinden sonra giremiyoruz. Hatta ve hatta e, sıra almaya bile arkadaşlar giremiyoruz. Hiç oyun bağlanamadı diyerek arkadaşlar hiç giremiyoruz. Bu sefer başka bölgelerde hesaplarımız varsa oraya girmekte de zorlanıyoruz. Çünkü oyuna giremediğimiz için bölgeyi değiştiremiyoruz. E, bu konuyla alakalı bir çözüm var. Bunu, bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle E, oyuna giremediğimiz zamanlarda oyunu kapattıktan sonra burada, şu an benim oyun çalışıyor da e, gösterebilirim, engel değil. Yerel dosyalar göze, göz ata tıklıyoruz. E, Steam üzerinden geldiğimizde burada kurulu olan dosyayı bize gösteriyor arkadaşlar. Burada E F G, E F G M'e tıkladıktan sonra config klasörüne giriyoruz. Burada user option e, X M L dosyasını arkadaşlar not defteriyle açalım. Burada en aşağı geliyoruz. Burada sizin e, bölgenizin adı yazıyor arkadaşlar. Peki burada bu kodu nereden e, öğrenebiliriz veya işte hangi bölgenin hangi kod olduğunu nasıl e, görebiliriz, ondan bahsedeceğim. Ve ayrıyeten buradaki C E Central Europe buradaki şeyi değiştirdiğimizde, örneğin mesela V A yaptığımızda Amerika, West America olarak geçiyor. E, o bölgeye bir daha başlattığınız oyun direkt oradan başlamış oluyor. Ee, burada yapmanız gereken sadece burayı değiştirip sadece şu kısmı enterlamak. Bunun herhangi bir e, ban vesaire sıkıntısı yok. Bu zaten e, Lost Ark'ın formunda da forumlarında da önerilen bir e, yol arkadaşlar. Peki hangi e, server, hangi bölge, e, hangi kodda çalışıyor? Hızlıca söyleyeyim, söylemiş olayım arkadaşlar. W A V A e, olmuş oluyor burası. V e, pardon E A olmuş oluyor. Amerika East kısmı da E A olmuş oluyor. Burası C E. Burası muhtemelen A S. Açıkçası hiç denemedim. Pardon, S A da olabilir mi? Yani S A da olabilir. A S ya da S A arkadaşlar. Burada derseniz eğer deneyebilirsiniz. Onu tam emin değilim. Ee, burada arkadaşlar Europe West'te V E olarak geçiyor. V A, E A, C E muhtemelen S A'dır. Burası da arkadaşlar V olarak. Ee, buraya yazdığınızda e, oyunu kaydettikten sonra oyunu başlatırsanız eğer o bölgeye de başlıyor arkadaşlar. Bu da e, bir bilgilendirici video olması açısından çektim. E, çünkü son zamanlarda çok karşılaşıyoruz. Yani oyuna giremiyoruz en azından başka, özellikle öğrenme aşamasında olduğumuz için başka serverlarda işte Peak'li de olsa e, oyunu öğrenelim diye hesap açabiliriz arkadaşlar. Bu böyle bir e, video olsun.
Aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz ve bu tarz Türkçe rehber videoları için arkadaşlar yorum, e, bir fikir verin arkadaşlar. Ona göre çekelim. Ayrıca abone olursanız da bu tarz rehber videolardan haberiniz olabilir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.